Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere siyahlar hangi programda kurutulur onları anlatacağım. Siyah çamaşırları makinemin içerisine yerleştirdim. Makineden çıkardığım gibi direkt içine atmadım. Elimle güzelce açarak koydum. Hem daha az karışsın diye hem de böyle kıvrık yerleri kalırsa oralar ıslak kalıyor. O yüzden açarak güzelce makinemin içine, kurutma makinemin içerisine aktardım çamaşırlarımı. Şimdi hangi ayarı kullanıyorum? Siyahları çok uzun süre ve yüksek ısıda kurutursanız renklerinde solma olabilir. O yüzden çok uzun programları kullanmıyorum. Yani bir nevresimli, bir havluyu pamuklar programında yıkıyorum 4 saat, kurutuyorum 4 saat 38 dakika. 4 saat, 3 saat neyse. Bu sürenin uzunluğu önemli değil. Zaten A sınıf bunlar. Ama yine de sürekli döndüğü için tambur çamaşırların yıpranmasına sebep verir zamanla bence. O yüzden şurada mix ayarım var. 1 saat 34 dakika. Bu bir kere daha basınca 1.42 oluyor. Hassasa basıyorum. Çok ısı, içindeki ısı bir tık düşsün diye. Çok yüksek ısıda da kurutmak iyi değil siyahları. Yine renklerinde solma olabilir. Ama bu arada kesinlikle hiç böyle bir şey yaşamadım. Çok memnunum makinamdan. Şimdi tekrar kontrol ediyorum. Dolap kuruluğunda hassas, kırışıklık önleme aktif. 1 saat 45 dakikada kuruyacak. Makinamı çalıştırıyorum. Kuruduktan sonra size göstereceğim. Kurutma makinemin kapağını açıyorum. Hemen kontrol ediyorum. Bu zaten penye. Kurumuş. Diyelim ki kurumadı. Süreli programlar var. Hemen oradan birazcık süre verip ekstra bir kurutma yapabilirsiniz. Ama gayet de yeterli. Mesela bu bir eşofman. Lastikleri de kurumuş. Bir de çamaşırların aynı kalınlıkta olduğuna dikkat edin. Ya da kapağı açıp içinden kuruyanları alıp kalınları bırakabilirsiniz. O şekilde de kullanabilirsiniz. Çünkü çok kalın olanlar birazcık daha geç kuruyacaktır ince olanlara göre. O yüzden çok farklı kalınlıktaki çamaşırları atmak kurutma makinesi için iyi olmuyor. Ya da dediğim gibi kapağı açıp içinden alacaksınız. Hepsi kurumuş. Ben son 20-30 dakika kala kapağı açıyorum ve çamaşırların ön yüzünü de çeviriyorum. Bunu yapmak zorunda değilsiniz ama ben ön yüzündeki kılların tüylerinin de gitmesi için yapıyorum bu işlemi. Çünkü kurutma makinesi sadece kurutmuyor. Tüm tüyleri, kılları alıyor. Bakın burada tüm tüyler, kıllar burada birikiyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.